Merhaba arkadaşlar. Bugün şöyle bir şey yapacağız. Klanda paylaşılan ee, yapılan savaşları izleyeceğiz. Bakalım. Mesela Necati ile Iron Crack.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Bakalım. Sanırım burada Necati nefes aldırmamıştı. Çok güzel bir taktik. Tabii fırtına çıktıktan sonra gayet güzel yapmış. Bakıyoruz. Oo, çok güzel taktik. Oo, çok iyi. Oo, bayağı iyiydi. Bayağı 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 iyiydi. Şimdi başka bakalım ne varmış. Bu arada Arif'le Yunus galiba maç atamamışlar. Evet, maç atamamışlar henüz. Yeni katılan arkadaşlar var. Hoş geldiniz. Kral zaten vardı. Başka bir isimden. Ömer ve S D Davy. Brezilya'dan bakalım. Bakalım kim yeniyor? Karşı taraf da fena değil. Azrail gücünü kullanıyor. Ama Ömer'in, evet, Ömer'in askerler çok iyi. Kaç kaç vuruyor bu ya? iki yüz iki yüz. Bu da golemlerin arasına Azrail'i saklamış. Aa, bir öne geçer. Aha, Azrail'i aldı. Daha da bir şey olmaz zaten. Azrail mi, Melek mi? Azrail abi mi, Melek abla mı? Of. Evet, demin oyunda bir sorun çıkmıştı. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Birazcık hızlandırayım. Maymun burada. Evet, gerisi önemli değildi. Melek mi Azrail mi derken Melek abla yukarıdan, ortadan mesela boşuna koydu.
Hadi çok iyi gidiyor. Melek ve şeytan, melek ve şeytan, melek ve şeytan. Oo, iyiydi. Bravo. Bravo Ömer, güzel. Şimdi başka var mı bakalım? Ee, bunu izledik, bunu izledik. Başka bir tane daha Necati'nin varmış. Fırtınayı alınca süper oldu. Herkes izlesin demiş. Bakalım. Ama Vay Agu. G Agu diyelim ona biz. Buraya biraz hızlı geçelim. Oo, Joker taktiği. Tamam. Uf. Aha, tek atmaları lazımdı sanki Joker'e ya. Oo, orası çok iyi oldu. Oo. Uf uf uf. beş yüz beş yüz beş yüz beş yüz. Uf. Oo, çok. Bravo Necati. Başka var mı? Başka yok sanırım. İzledik. İzledik. Başka Necati ve Dante. Başka var mı bu arada? Varmış. Necati'nin bir tane daha var. Tam iki tane daha izleyelim. Sonra paylaştığınız zaman yine buradan izleriz. Şimdi bakalım Dante'ye karşı ne yapacak Necati. Hızlandırayım, olmadı. <clears throat> Burada da melekler ve kopiler. Yok artık ya. Melek ablalar da oldu. Allah'tan önde var. Büyücü hepsini aynı anda vurmadı. Çok iyi ya. Aa!
Aa, orayı yakmak lazım. Hmm. Hey! Recover. Bir tane standart destek olup hepsini bir yere çeksen çok iyi olurmuş. Görüntü tabii biraz. <laughs> Okçular baka kalıyor bu tarafa. Okçular bizi izliyor. Hadi. İskeletler iskeletler götürürse götür. Aa, büyücü çıktı. Anca yukarıdakiler bir şey yaparsa. Dondur ortayı. Hayır, ortayıydı. Aman be. Buradan alıyor olamazsın herhalde ya. Oo. Oo, buradan nasıl alacaksın ki? Oo, oyun gitti. Ya niye bu kadar çok gülüyorlarsa, ne geçiyor eline? Sanki gerçek savaş kazandı. Başka bir tane daha mı vardı? Ona da bakalım. Haydi. Bunu kazanmış, bakalım. Hadi bakalım Necati. Oo, melek de gitti arada. O kurtardı. Joker çok iyi. Hem adama vuruyor hem kaleye vuruyor. Oradan önüne bir şey koysa bile aa. Uf, bu iyi hamle.
Hadi. Oo, bu alır herhalde. Şövalye geliyor. Kara şövalye üç vuruşta alması lazım. Aşağıdakiler de var. İyi bari iskeletlerden birini aldı şeytan. Hop bitti. Bravo. Bravo bravo. Bravo bravo. Güzel. Bundan sonra böyle paylaştığınızda buradan izleriz, yorumlarız, güzel olur. Ee, bu videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. üç, iki, bir. Bay bay.